Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Turco teması hakkında konuşacağız. Daha önceden biliyorsunuz kanalın üyelerine açmıştık. Bunun sebebi de daha küçük bir kitleyle testleri yapmak ve geri bildirimleri toplamaktı. Yaklaşık 2 haftadır da bu süreci tamamladık. Herhangi bir olumsuz geri dönüş de almadık. Onun da altını çizmek istiyorum. Triangle'dan farklı olarak çok daha komplike bir tema, onu söyleyebilirim. Çok daha her yerine dokunduğumuz bir tema, onu söyleyebilirim. Hani tek tek herhalde sağını solunu göstermeme gerek yok. Çünkü siz zaten Turco temaya geçen seneden beri aşinasınız. Şimdi bugün hem YouTube kanalındakilere haber vermek hem de diğer platformlardan duyuru geçmek adına ufak küçük bir video çekmek istedik. İndirme linkini açıklama kısmına bırakacağım Triangle temasıyla beraber. O da biraz daha light, hafif bir tema. Onunla alakalı sadece Twitter'dan bir çalışma yapmıştık. Aslında Turco temasının biraz daha hafif versiyonu, daha sade versiyonu diyebiliriz. Onun dışında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, herhangi bir problemle karşılaşırsanız Discord'a gelerek yetkili arkadaşlarımızdan ve benden yardım alabilirsiniz. Şimdi asıl gelelim önemli konumuz olan yüz paketi konusuna. Biliyorsunuz dün videosunu yayınlamıştık ama biz ne yapmışız? Biraz hata yapmışız açıkçası. Yüz paketinde sizlere aktarmamız gereken tüm bilgileri aktaramamışız. Şimdi onları sizlere daha sağlıklı bir şekilde bir içerik olsun elimizde diye daha güzel bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Lütfen dikkatlice buraları dinleyelim. Gözlemcilik oyuncular kısmına geliyoruz. Amacımız oyundaki Newgen'lerin yüzlerini dün çıkarttığımız paketteki yüzlerle değiştirmek. Öyle değil mi? Ne yapıyorduk? Burada bir genel bakış kutucuğu vardı. Buna bir kez tıklıyorduk. Özel kısmına geliyorduk. İçeriye görünüm aktar deyip Script Faces Player Search'ü seçiyorduk. Başarıyla alındı dedi gördüğünüz gibi sizde. Ondan sonra aramayı düzenle kısmına geliyoruz. Bakın şimdi burası çok çok önemli. Burayı kaçırmamakta fayda var. Ayarlar kutucuğu var. Filtre yönetimi diyoruz. İçeriye aktar diyoruz. Is Newgen Search Filter'ı bulacaksınız. Sadece o çıkacak zaten. Yükle diyeceksiniz ve tamam diyeceksiniz. Ardından tekrar ayarlar kutucuğuna geleceksiniz ve buradan Is Newgen Search Filter'ı aktif edeceksiniz. Burası gerçekten önemli. Kaçırmamak lazım. Şimdi ilk gelen sorulardan bir tanesi bu. Biz ne yazık ki videoda göstermemişiz. Herkes kendi takımının Newgen'lerine 100 paketini yükleyememiş. Onun sebebi işte buradaki kutucuktan kaynaklanıyor. Şunlar hariç kısmı var ya, ona basacağız. Trabzonspor oyuncuları tikli bakın. Ne demek bu? Şunlar hariç Trabzonspor oyuncuları. Yani Trabzonspor oyuncuları hariç ekranımıza Newgen'ler geliyor. Bak solda 17.818 adet oyuncu var. Kaldırıyorum. 17.821 oldu. Gördünüz mü? Yani Trabzonspor oyuncularını da bu listeye dahil etti anlamında. Bunu kaldırdıktan sonra tamam tuşuna basıyorum. Şu anda her şey hazır. İşte bu noktada şöyle bir oyuncuya tıklayacaksın. Kontrol A kombinasyonunu kullanacaksın. Abi benim klavyede tepki vermiyor. İnşallah bugün tepki verirse. Kontrol A ile yapamayabilirsin. Bazen bende de olmuyor.
Onun da çözümü basit. En üstte bir kere tıkladın ya, Shift tuşuna basarak listenin en altına geleceksin. Benim yaptığım gibi bak ben mouse'la geldim. Buraya tekrar bastım. Tekrar şöyle üste doğru çık, zaten hepsinin seçili olduğunu görürsün. Ondan sonra seçenekler kısmına geleceksin. Ekran görüntüsü al diyeceksin. Metin dosyası diyeceksin. Ne yapacaktık bunu? Views'e kaydedecektik. Views'e gireceksin. YouTube TS. Zaten TS YouTube var zaten bende. Kaydet dediğin zaman işin bitti. Şimdi geri kalan prosedürleri devam ettirmeyeceğim. Öbür videonun sonuna doğru zaten açar bakarsınız. Biliyorum sizi de çok göreceğiz ama heyecanımıza artık yenik mi düştük, dalgınlığımıza mı geldi bilmiyorum. Bu videoyu da aslında o videoyu da telafi etmek, hem Turco temasını da haber vermek amacıyla çekmek istedik. Şöyle bir durum söz konusu. İlla ki bütün yüzleri kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi 18.000'e yakın oyuncu var. Pakette 5000 adet 100 var. Ya bu ne demek? 3 oyuncudan bir tanesi aynı yüze hemen hemen tekabül ediyor demek. Yani 3 oyuncudan bir tanesinde aynı yüzü göreceğiz demek. Şimdi 100 paketini kullanmak sadece böyle kullanmak anlamına gelmeyebilir. Sen bu listeden şu anda oyundaki bütün nivgenleri görüyoruz. Sadece mesela bak uyruğa gelirsin atıyorum, tamam mı? Gel abi buradan. Uyruğa ülkeye bir kere bastım. Hemen böyle sıralandı. Z'den A'ya kadar. Bir kere daha basarsan A tepeye çıkar bu arada. Yavaş yavaş böyle aşağıya iniyorum. Hatta şöyle mouse'la bir tık daha kendiniz de inebilirsiniz. Bak Türkleri buldum mesela. Ne yapabilirsin onu anlatayım. Seçersin abi şöyle Türk'ün başındaki ismi. Ondan sonra inersin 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 inersin. Artık bu nerede son buluyorsa onu bulman lazım tabii ki de. Şöyle bir tık daha iniyorum. Daha gidecek gibi gözüküyor. Mesela şurada durdum diyelim. Bu seçtiklerinin de ekran görüntüsünü alabilirsin. Bak yine böyle ekran görüntüsü al dersin. Zaten maviyle seçtiklerinin ekran görüntüsünü alır. Programdan o şekilde sadece seçtiklerini yükleyebilirsin. Oldukça basit bir işlem. Ya bu artık sizin hayal gücünüze kalmış. Mesela aramayı düzenle kısmından daha da devam edebilirsiniz. Bakın koşul ekle dersiniz. Kulübe gelirsiniz. Kulüp dersiniz. Buraya yaz abi bak Trabzonspor yazalım. Okey dedim. Bak Trabzonspor'daki şeyler Nivgenler bunlar. 4 tane varmış bende. Bunları seçtin ya. Seçtin. Ondan sonra ayarlara geldin. Ekran görüntüsü al dedin. Metin dosyası dedin. Yine bu şekilde kaydedebilirsin. Yani sadece kendi oyuncularına da yapabilirsin. Olmadı mı? Başka bir kulüp ekle. Yani bu çok da şey değil. Bak mesela buradan ülke de seçebiliriz. Ben size söyleyeyim. Mesela uyruk dersin. Türk otomatik seçecek zaten. Türkiye kariyeri yapıyorsan. Yani Türk takımıyla bir kariyer yapıyorsan. 1343 tane oyuncu var. Ne demiştik başta? 5000 adet bizim yüzümüz var demiştik. Seçtin şöyle bunu en başından. Shift'e basılı tutarak aşağıya indim. Seçtim buraya kadar. Geleceksin seçeneklere, ekran görüntüsü al diyeceksin. Metin dosyası tamam dedikten sonra Views'ın içerisine sadece Türk Türk yaz geç. Anladın mı? Yani bu şekilde kaydedip programdan bu şekilde ilerlerseniz sadece Türk oyunculara yüz paketi de yükleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Son olarak şunu da belirteyim. Yüz paketini, yani bizim çıkardığımız New Gen 100 paketini olması gereken yere attıktan sonra zaten ilerleyen süreçlerde kendi kendisine yüzleri rastgele New Gen'lere kendisi yükleyecektir. Bu benim başıma geldi. Sizin de başınıza mutlaka gelecek. Yani her seferinde her sene aynı işlemleri yapmanıza gerek yok değerli arkadaşlarım. Hatta ben size şöyle bir örnek de vereyim. Benim bir Paris kariyerim var. Herhangi bir işlem yapmadan sadece New Gen paketini olması gereken yere attığım zaman herhangi bir programla işlem yapmadan New Gen'lerin otomatik olarak yüzleri aldığını gördüm. Yani oyun otomatik olarak New Gen'lere bizim paketten 100 atadı. Bu da önemli çünkü programla alakalı herhangi bir işlem yapmadım. Burada programı kullanmamızın esprisi şu. Program bizim 100 paketindeki yüzleri oyuncuların milliyetlerine, takımlarına göre dağıtmak için yardımcı aracı bir program aslında. Onun dışında atman gereken yere attıysan program olmadan da gayet o yüzleri oyunda kullanabilirsin. Zannediyorum daha fazla anlatacak pek bir şey kalmadı. Yüz paketiyle alakalı da geri bildirimlerinizi veya pakete maddi manevi destek vermek amacıyla yardımlarınızı vereceğimiz Discord adresine hem o videonun açıklama kısmında var hem bu videonun olacak. Gelerek sağlayabilirsiniz. Bizim için hava hoş. İster araştırmacı ol, ister oyuncu ol, ister içerik üreticisi ol. Ne olmak istiyorsan ol, yine de gel diyoruz biz. Bizim için fark etmez, yeter ki ortaya kalifiye, katma değeri olan güzel bir ürün çıkmış olsun ki çıktı bence, daha da güncellenmiş olsun diyelim. Evet, sizlere aktaracaklarım da bugünlük bu kadardı. Umarım memnuniyetle izleyeceğiniz, keyif alacağınız bir video olmuştur. Karanlıkları, soru işaretleri de kapattığımız bir video olmuştur. Bir sonraki FM23 videomuzda görüşmek üzere değerli arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.